Hey selam arkadaşlar. Bugünkü jetonumuzu Urban Ride'den yana kullandık ve İstanbul'un en güzel semtlerinden biri olan Balat'a geldik. Bu videoda arkamda görmüş olduğunuz Fener Rum Lisesi'ni gezdik ve sırtlarından Haliç'i seyrettik.
Düşünsene, ortaokulu bu yatılı burada okuyorsun abi.
Şurada ya.
Sonra Cennet Mahallesi'ne uğrayıp Pembe ablamıza bir selam verdik.
Ulan ne kadar küçük bir alanda aslında çekiliyormuş değil mi ya? B M B.
Ve çukura düştük.
Ne? Bu mu?
Ardından şehrin anahtarının peşine düştük.
Hakan dedi ki şehrin anahtarlarını asmışlar dedi ama hangisi?
Sonra güzel kahve molaları verdik. Güzel keyifli insanlarla karşılaştık. Balat'ın rengarenk ve cumbalı evlerini ziyaret ettik.
Abi burada komşu kızı olacak, onu seveceksin mesela.
Lokalden insanlarla tanıştık. Çok keyifli, çok harika bir video oldu. Şimdi vakit kaybetmeden hemen videoya başlayalım. Hadi!
Ne o? Şunun güzelliğine baksana sokakların ya. Ne la bu? Bugün de trafik bitmedi ya.
Ezildim ezildim.
La dur kendimize az bakalım ya. Başkan kaskım yamukmuş, haber vermiyorsun hiç.
Kafanda hissetmiyor musun yamukluğunu?
Ha? Oğlum şöyle karnını içeri içeri çekeceğim baksana. Dur bir tane fotoğraf çekeyim ya. Bu aynayı sevdim.
Daracık sokaklar dönülmüyor da buralardan ya.
Manevrayı geniş alacağım.
Geniş ne kadar geniş alan. Yol mu var geniş?
Traflara takılma sakın ha.
Takıldım şu an. Dükkanlara bak ya.
Abi her dükkan bir hikaye ya. Değişik değişik malzemeler var içerilerde. Oo hamsi ne kadar? Hamsi ne kadar iri la? Biz ne tarafa gideceğiz kral? Sola mı?
Düz düz.
Arigato.
Dayı
Otobana geldik herhalde ya.
Abilere selam çalışmaya devam.
Başkan bir kabak alalım akşama. Bir gastariga keseriz akşama. Oğlum her yer hamsi olmuş ya. Abi hamsi ne kadar kilo ya?
Her yer hamsi abicim otuz beş.
Kalbim çıt yaptı ha.
Yapsın abi.
Vallahi çıt yaptı. Omega yok, nasıl bakayım kalbime ya?
Herkes her yerde ya.
Abi ne kadar?
Sanatçı kişiliğimi konuşturuyor.
Sen kralın kolyelerini gördün mü?
Gördüm.
Başkan.
Taş taş üstüne düştü.
Taş taş üstüne vurmuş aynen. Ya en son seninle bir şeyden aşağı gelirken yüzüstü vurmuştuk, hatırlar mısın?
Onun gibi olmayalım da.
Aynen. O zaman asfaltın tadına bakmıştık.
Dikkat et.
Oo başkan savaşa geliyor. Çak bize oradan bir tane. Yalnız bu trafiğin sebebini anlamış değilim ya.
Bilmiyorum ki.
Oo kral. La ara gazı vura vura gidiyor uşak ya.
He ya, arkadan attığı dumanı gördün mü onun?
Duman oluşturdu ya. Gözlerim yanıyor.
Balat'ın ara sokaklarında usul usul giden iki tane bisikletli. Kimdi bunlar? Tabii ki de
JET on bugün Balat'ta. Kral bu rampaya eşek osurtan deniliyor.
ne?
Vuralım mı bu rampaya? Yemez.
Kral zincir kopar, ondan korkuyorum.
Yaparım da diyorsun. Abi elle çıkıp üstten aşağı showtime yapalım ya.
Kaya kaya inelim değil mi?
Ha, şunların güzelliğine bak. Abi burada komşu kızı olacak.
Ama hepsi komşu olur. Yani burası niye boş kalmış?
Aynen ama onu seveceksin mesela. Kral burası o zamanki çamaşırlar asılan yermiş. Burada
Ulan onlar çamaşırları evden eve asıyorlar.
ya da yün çırpılan araziymiş. Baksana incir mincir var.
Günlerin üstüne incir düşüyor.
Aynen.
İneceğiz mi buradan aşağı?
Deneyelim mi? Yuvarlanmazsak o ilerideki dükkan var ya, oraya böyle bodoslama dalıp
Kral oh bak demir parmaklık da yapmış önüne.
gelen buradan nasibini alsana. S A dayı diyeceğiz ona, şey ver. Bir tas yemek doldur. Bu şunlar çok hoş değil mi ya? Bodrum katı aydınlatmak için. Hadi inelim ha. Duramazsam şu dükkana girerim zaten. S A ben geldim. Harbiden düşünsene burada freni patlıyor. Hey pisi pisi! Kral hiç pentini bozduğun yok ya. Ulan ne kadar şişkosun sen ya. Bunu neyle beslemişler? Hey tekir kedi. Ne yapıyorsun ha? Yaramazlık diz boyu ha.
Sir, do you know the story of those buildings?
More or less, yeah.
Could you please share with us, because I have no idea what, what, what are they? They look nice, but...
Well, in the in the Ottoman times, noble Greek people were living here.
Ah, Greek people.
Yeah.
Uh-huh.
So there is one, actually, one of them. It is like cafe, and I think it is like an open museum. If you want, I don't know, they will charge you or no. If you want, you can go and then check how the houses were.
So, oh, we, we can check inside, all, the, all, all inside.
Yeah, uh, you can ask these guys actually. I mean, because I think they are operating it and there is some cafe inside, but I am not sure, like, will they ask money or no?
Uh-huh. Uh, <laughs> oh, I see.
Where are you from?
Let's say half Turkish, half Italian.
Half Turkish, half Italian.
Yeah.
From which side? Turkish?
Turkey, Turkey. I'm from Trabzon.
Trabzon.
It's my hometown. Are you Turkish?
I am Turkish, yes.
Wow. Because I'm, yeah, I'm surprised of your English.
Can you speak Turkish?
Because it is rare to find somebody speaking fluently.
You live in Italy or in Turkey?
Now here, it's been two years and I'm in Istanbul.
E niye Türkçe konuşmuyoruz ya?
Abi ben bilmiyordum senin şey olduğunu.
Ben de seni İspanyol falan zannettim ya.
Ya <laughs> ya şeyi merak ettim. Bunun hikayesi ne buranın da? Millet gelip çekiliyor ya. Ulan herkes gelip çekiliyor. Kimse hikaye bilmiyor.
Ya, bura Greek ve Yahudi.
Ya. Balat'ın tamamı değil mi o muhabbet?
Aynen aynen. Sonra onlar gidiyor tabii politik şeylerden dolayı. Açıksa oraya gidebilirsiniz.
Abi ben güzel göstereyim, gel gel ben.
Lan ne bağırıyorsun sen bir dur.
Okay guys, let's move.
Abi thanks a lot ya.
You're welcome.
Have fun. Kral.
Abi ben göstereyim, ben biliyorum Patrikhane her yeri biliyorum ben rehberim.
Başkan patrikhaneyle bizim işimiz olmaz ya.
Her yeri biliyor musun?
Oğlum senin masken niye yok?
Yok.
Küçük adam. Aha araba geliyor. Çık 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 çık.
Bana korona bulaşmaz ki.
Niye lan? Oğlum şeyini takmadan dolanma ortalıkta.
He?
Maskeni takmadan dolanma ortalıkta.
Kral Çukur nerede?
Harbi lan. Çukur nerede?
Ben bilmiyor mu çikolata? Şimdi rehber çukuru. Hiç
Senin gibi adam bilmiyorsa ben bu bisikleti burada yakarım ya.
Sen bilmeyeceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, üç, altı, yedi.
Bir, iki, üç.
Üçüncü aradan gidin, dümdüz gidin. Üçüncü ara böyle.
He.
Ha.
Aradan dümdüz gidin, dümdüz. He, oradan çataldan, çataldan, çataldan sol, çataldan sol girin.
Çok tatlı bir velet ya.
Oradan dümdüz gidin, dümdüz gidin park götürün. Parktan oradan böyle devam edin, önünüzde çukur.
Şey nerede? Yunus'un evi.
Dönsün evet. Yukarıdan git.
Bu tarafta mı?
Abi abi. Şu yukarıdan gideceksin, aşağı ineceksin. Orada bir tane ara var. Oraya girmeyeceksin, öbür araya geçeceksin. Öbür aradan da zaten çıkıyor Cennet Mahallesi.
Oğlum sen her yeri nasıl biliyorsun böyle ya?
Patikale'yi de Fener'i de biliyor.
Google Maps gibi adamsın ha. Sen nereden biliyorsun?
Sen buranın muhtarı olmalısın. Adın ne senin?
Can.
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 Evet seni.
Murat.
Hakan.
Güzel ismin varmış Can. Sen okula falan gidiyor musun? Okul sarmıyor mu ya?
Ha. Sarıyor. Ama korona bitti mi gideceğim.
Ha, koronadan sonra.
Kaça gidiyorsun sen?
sıfır nokta beş.
sıfır nokta beş kindergarten mı? Nereye? Anaokulu mu? Anaokulu mu?
Birinci sınıfın yarısı.
Ya ne ara ama okuluna gideyim ya.
Kaça?
Okula gitmem de dedim ya.
Gitmeyeceğim mi oğlum?
Gideceğim. Ok korona bitsin gideceğim.
Bire mi başlayacağım?
Evet, birden iki, üç, dört, beş,
Hepsini okuyacağım diyorsun ha. Hepsini anasını alacağım, okuyacağım hepsini.
Altı, yedi.
Oğlum senin de işin zor ha.
yedi, yedi şeyde.
Bir daha onları kim okuyacak baştan ya?
Yedi başka okulda mı?
Evet.
Kim?
Yedi başka okulda.
Ha.
Bak şu yukarıda.
Ha, o tarafta.
Aş yukarıda. O ne diyor?
Okulun adını mı unuttun?
Evet.
Ulan işin zor ya. Bir de o okulları kim okuyacak ya? Hadi selfie çekelim, hatıra kalsın bize can. Abi o kadar renkli yok, bir şey yok ya. Hani var da bana küçükler. Hanımlara göre var.
Gel gel sana şimdi şehrin anahtarını göstereceğim.
Anahtar hadi.
Şehrin anahtarını duvara asmışlar ama sıkıntı hangisi olduğunu bilmiyorsun.
Ha, onların arasında bir tanesi. Abi merhaba. Anahtarları görünce Hakan dedi ki şehrin anahtarlarını asmışlar dedi ama hangisi?
Şehrin anahtarı var, kasa anahtarı var.
Ulan ne şekiller yapmışlar arkalarına ya. Abi bizim var ya köy evlerinin kapıları böyle olurdu ya.
Yapmışlar değil, ben yapıyorum onu.
Ha öyle mi? Ben şey sandım, anahtarları topladın. Abi bizim yayla evlerini böyle açardık. Şunu şunu falan.
Ben nerelisin?
Trabzon. Bizde hep böyle anahtarlar vardı ya. Aynı bundan ha, bundan bundan. Böyle. Değil mi?
Aynen.
Kalın rengi.
Böyle kapı.
Bu mu? Tabii canım, bizim bütün kapılar böyle yaylada.
Bu eski tahta kapılar bunlarla açılıyor. Böyle zorlaya zorlaya açarsın bunu da. Öyle kolay da açılmıyor.
Bizim evler de öyle ama böyle yok.
Sen ne, nerelisin abi?
Ben Kastamonluyum elhamdülillah.
<laughs> Elhamdülillah abi ne güzel.
Elhamdülillah.
Kastamonu bilmiyorum da bizim Trabzon'un Rize'nin yaylaları bunun böyle girdiği yerde böyle büyük bir demir. Çevir zaman koca bir tane demiri hareket ettiriyor böyle. Yani her ev öyle orada. Ama tabii kimse bilmez antik olduğunu. Evler yıkılıyor mıkılıyor. Onlar atılıyor. Ama bunlardan bizde çok var. Görünce bir an şey yaptım. Onu hatırladım. Sağ ol var ol abi. Çok değişik bir dükkan. Güzel bir dükkan vallahi. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Ha bak. Vay abi olaya gel. Ulan ne kadar küçük bir alanda aslında çekiliyormuş değil mi ya? B M B.
Sarı bina var ya, o işte pembenin binası. Şu olması lazım. Burada şey kalıyormuş. İngilizler şu anda. Adamlar çok rahatsız oluyorlarmış. Sürekli kapılarını falan çalıyorlarmış.
Köşede bir yer yani abi. Baksana çok öyle hani biz kamerada tabii şuraları göremedik de.
Başka hiçbir yeri görmüyor ki. Bir bunu görüyorum, bir onu görüyorum.
Yani.
Başka hiçbir evi görmüyorum.
Ve şey görünüyor, daha büyük görünüyor abi, daha geniş görünüyor.
Tabii canım. Kapının üstüne baksana. Ne yazılar mazılar. O yazıları oraya şey için yazmışlar. Ferhat babaannesi vardı ya. O bir ara dizide böyle büyü işleri falan yapıyordu.
Yok artık.
Kısmet falan açıyordu.
Yok artık.
Onlar da kapıya yazmış ya tutarsa. Oho bana bir. Oğlum getir.
Başkan.
Getir verse bana.
Bir daha, bir daha kral. Bir daha. Krala bak ya. Kral şu işi bir gün yapmak isterdim ya. Sadece bağır abi.
Ve sana özgür bağırma. Mesela şu an sen bağırsan adam diyecek ki sana abi niye bağırıyorsun?
Aynen. Ha sen necisin?
Zorun ne? Ha. Zorun ne yani? Ama o adamın zoru belli.
Abi bu köşeye hastayım ben ya. Abi aşağısı çok güzel. Burada çok güzel. Benim buradaki favori olan yerim burası. Ben burayı biliyorum gerçi de. Şu merdivenin güzelliğine baksana. Yani evi bir kenara at. Merdiven yeter kendi başına. Başkan ön kaldırabiliyor mu?
Kıracağım bisikleti, gaza geldi. Bak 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 gaza geldi şimdi. Bak bak bak. Bak bizim izlediğimizin farkında şu anda. Oraya kadar süreyim diye.
Abi ver bir adam sürsün ya.
Ha şöyle ufak böyle.
Abi dikkat et ha, nazar ederler falan.
Aman bak bir çizgisi iki bin lira.
Az dur abi, az dur az dur. Koltuğu moltuğu ayarla adamın ya. Abi sen şimdi gittin biz arabaya götürsek ne olacak?
Sağ olsun abi. Ne, Ufuk araba alsana. Aman yavaş gözünü seveyim, araba geliyor.
Ama onu da ortaya ortaya bıraktın ha. Neyse bura biz kavşak yaptık.
Ufuk araba şu an ya.
Abi dur kavşaktayız biz ya. Etraftan dönerler ne olacak? Abi ver kralı da hevesini alsın ya.
Ben de
Olsun lan, ne olacak? beş dakika dönsün yani.
Abi Motor.
Sen de şunu sür.
Bende bir tane P C X vardı. Yani yemin ederim var ya, bütün arabaları osurtururum.
Ne yaparsın?
Osurtururum yani. Kralı gelsin.
Başkan Şunu sürsen, şunu şunu.
Ölüme gidiyorum, ölüme. Kırmızı ışıkta bile durmuyor.
Kral bunu al, bağıra bağıra dolan ortalıkta.
Ha.
Demir ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
Ne kadar? üç lira oldu.
üç T L.
elli kuruştu üç T L oldu.
Kilosu mu?
Bir çamaşır makinesi çıktı mesela.
Kaç kilo eder?
yirmi lira ver, üç yüz lira, bir yarım saatte karnın olur. Abi benim amcam hurdacı.
Ha.
Adamın dokuz tane evi var.
Ne?
dokuz tane evi, Allah çarpsın.
Kaç? dokuz.
Gel başkan, mekanı bırakmayalım ya. Hemen çekme el frenini. Başkan dokuz dairene şaka mısın ya? Devlet duysa vergi keser. Sen burada mı oturuyorsun?
Ben burada turist gezdiriyorum.
He. Biliyor musun bari İngilizce bir şey?
İki tane işli aktiş komaleskut diyoruz. Bir iki yüzlük oluyoruz iki dakika. <laughs> Adama beş liralık sprey alıyorum.
Veriyorlar mı bari?
İsmini yazıyorum. Normalde sprey diyorum elli euro ama diyorum sana otuz euro yaparız.
Sprey nereye yazıyorsun adını?
Çukura yazacağım.
Çukur nereye ya?
Şu ön tarafta abi. Bir turistler geliyor, böyle bir şey yok.
Abi bir şey de, Çukur bir mahallenin adı mı abi?
Abi bak, mahallenin adı Lonca. Ayvansaray'da geçiyor. Orada Çukur dizisi çekiliyor.
Tamam.
O yüzden orası şimdi çukur oldu. Böyle çukur resimleri falan, evleri var oyuncuların. Ben de oraları gezdiriyorum, anladın mı? Filmdeki evlerini falan gösteriyorum.
Ha.
O evler boş mu yoksa oralarda insanlar yaşıyor mu?
Boş be abi. Yaşıyor da yani şimdilik boş. Ama bir evde çekti mi istiyorsa on dakika çeksin, istiyorsa iki saat iki bin üç bin lira bırakıyorlar. Yamaç var ya, tanıyor musun?
Koçovalı.
Adam haftada dört yüz elli bin lira para alıyor.
Ne?
dört yüz elli bin başrol. Adama dedim abi beş yüz alıyor mu? Ne beş yüz oğlum diyor. Ama çoğu diyor dört yüz elli alıyor. Adam her hafta iki tane ev alıyor. Biz iki senede bir tane zor alıyoruz.
Ha, sen o alıyorsan ses çıkarma, ne yapıyorsan devam et ondan.
Yok be abi, para biriktirsen her şeyi alırsın da.
Para evet.
Para biriktireceğim değil mi? İki tane kız geliyor. Bir tribe giriyoruz sağ şu para harcıyor. En son ana bacı küfür ediyor. Ya hadi be kardeşim sen de be.
Abi sen dedi ki bir tur atıp geleceğim ya. Kral ön kaldır ondan. Görsün gelir zaten. <laughs> Oluyor.
Kıza chat kola ısmarladım, kaçtı.
Ne ısmarladın?
Chat kola.
O ne demek ya?
elli kuruşluk kolalar var ya abi.
<laughs> Dedi ki bunu mu içeceğim ha?
Dedim ben ben içemiyorum. Sen nasıl içeceksin?
Kral bak kaydediyorum abi muhabbetleri.
Abi sıkıntı.
Abi dedin ki bir tur atıp geleceğim yani, tamam mı?
Çok güzel ya.
Çocuk da öyle verdi sana ya.
Bravo.
Yok bir saatlik size buradan şeye gidecek adam. Yeni kapıya gider.
Bunlar fiyat ne kadar abi şu anda?
Satayım sana.
Kaç para?
Al. Kiraladım ama ben sana parayla satayım. Adam veririz bir şeyler ama.
Abi diyor ki demirin kilosu üç lira olmuş ya.
Evet abi.
Senin üç lastiğin var abi, adamın iki lastiği var.
Tabii canım.
Daha iyi abi, boş ver.
Hadi kolay gelsin abi.
Sana da. Gel başkan rampaya vuralım ya.
Hadi baba. Ama vites çalışmıyor. Neyse bir şeyler yaparız.
Lan yürürüz biraz, muhabbet edelim, ne olacak? Maksat yeşillik olsun. Ben bunu, bunu çıkamam zaten. Ulan ne güzel yapmışlar şurayı ya.
Ben senin yaşından daha küçüktüm. Ben bu bisikletlerle yukarı tepelere çıkıyordum. Bir şey olmaz. En, en hafif al çıkarsın.
Hadi bakalım.
En hafif al çıkarsın.
Hadi bakalım.
Kale ya bildiğin.
İhtişamlı duruyor.
He.
Bak şunu okuyayım mı sana? Bak. Patrik, Patri, A, P, Hık, Mehmet.
Patriyatik.
Patriya, Hık, ne olsa, So.
Aşağı yoksana. Fere, Fener, Rum Lisesi Ortaokulu. Ben okudum.
Karşı Fe...
Kral bak bu da çıkamamış, buraya park etmiş.
Oğlum buraya kadar çıktıysa iyi la.
Harbi.
Buralar hızlandı. Sanki hızlı yürüyormuşum gibi.
Bisikleti ben taşıyorum resmen ya.
Ya ağzımda baf var ya.
He ya.
Ama filtreden geçiyor ya. Ulan bunlar az önce önümüzden geçti.
Buradan sola gireceğiz. Geldik zaten ya. Hadi gidelim. Kral bu mesleği yani bunun önünden güzel manzara var.
Abi okul dediğim böyle olacak ya. İhtişamlı baya.
Bu cami işte şu ondan daha eskiymiş.
Ama herkes onu biliyor ya.
Aynen.
Düşünsene ortaokulu bu yatılı burada okuyorsun abi.
Kuleleri var. Şurada yap.
Aynen.
Aynı Harry Potter'ın şeyi ya. Okulu.
Aynen abi gece şey yaptığını düşünsene. Atlatıyorsun, biraz yaramazlık da var, anladın mı?
He.
Çıkıyorsun çatının kapısı falan, yukarı gidiyorsun, uyuyorsun falan.
Şu hani burçlar var ya.
Aha.
Böyle yani binaya kale silüetini vermiş.
Kale gibi aslında. Nasıl su içebilir miyim acaba?
Manzarası falan da hepsi. Sandın he mi?
E sorma, yandım ya. Hakan nereye gidiyoruz, giriyoruz abi şimdi?
Abi şimdi, şimdi sıkıntılı bir bölgeye giriyoruz.
Ne buranın adı abi?
Buranın adına çukur diyorlar.
Çukur. Şu meşhur dizideki çukur mu?
Polis bile girmiyormuş.
Buraya mı? O zaman çakalları yakalım ya. Gok gok. Kral kolay gelsin. Hukumu ne yapacaksın içeride ya?
Vallahi herhalde bir şeyler yapacak usta.
Vallahi kolay, bayağı işim var. Hop dayılar ne yapıyorsunuz burada ya?
İyi dayılar ya.
Oyun mu oynuyorsunuz içeride?
Ee, bir lira eksik abi, onunla işin oynayamıyor.
Bir <laughs> Oğlum o tarafta güzel hatunlar var. Onlara gidin isteyin bir birer lira verirler lan.
Yok be ya. O kadar ceb...
Oyun oyun mu oynuyorsunuz içeride?
Rengi. Bunları iki dokuz yendim.
Bunları.
Abi bunun yüzünden. iki dokuz mu?
iki iki yedi.
iki dokuz değil mi?
iki yedi.
Abartıyor değil mi?
Senin adı, adın ne?
iki yedi ya.
Yasin.
Yasin. Güzel isim, Murat bende.
Bu da Dudi. Ya Muhammed de bir tane Dudi diyor. <laughs> Ben buna gözlük ne? E bana gözlük diyorlar.
Şey burada çekiliyor ya. Çukur. Ulan hiç izlemedim aç.
Nereden geliyorsun? Nerede? Hangi mahallede?
Sarıyer.
Çok uzak.
Ne yapacaksın?
Aynen.
Evine getirip tatlı mı vereceksin?
Kahve neresiymiş lan kahve?
Şu kahve berber aşırı.
Kapalı olan yer.
Bu buracıkta yani çekiliyor. Vay olaya gel. Sıkıntı yoksa sıkıntı var. Ha. Oo hepsine aynı işareti koymuşlar. Abi bu iş burada bayağı meşhur ya. Baksana bu, bu hayatın heyecanı. Ha bu cümle burada mı var? Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Bayağı değişik ya.
Değişikmiş.
Ha bak o berberin dükkanı şura.
Neresi?
Şu var ya kepekli yer.
Şu mu?
Ha, o berber.
Ha.